Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, ilk dersimde zürafa tekniğini zaten anlatmıştım ama burada da e, göstermeye devam edeceğim. İkinci tekniğimiz bu sinek kanadı diye geçiyor ismi. Aslında bütün modelleri bundan üretebiliyorsunuz. Yani bundan daha çok modelleri çıkarabiliyorsunuz. Devamını böyle sağlayabiliyorsunuz. Ben teker teker anlatacağım yeni başlayanlar için. İlk önce oyamızın kenarını kıvırıyoruz. Ve e, zürafa tekniği göstermiştim. Yine aynısını yapıyoruz. İğnemizi batırıyoruz. Bu iplik her zaman iğnenin üzerinde olacağını söylemiştim zaten. E, iğnenin üzerinde olacak. Dibindeki iplik de her zaman iğneden böyle yukarıdan atıyorsunuz. Zürafada iki kere atabilirsiniz. Bir kere de atabilirsiniz. Sıkıca sıkmanıza bağlı. Şimdi sinek kanadını yapıyorum. Tekrardan yanından batırıyoruz. İplik zaten yine üzerinde. Dibindeki ipliği de üzerinden çeviriyorum. İki kere geçiriyorum. Sıkıyorum. Şimdi e, bu iplik burada duruyor. Ben ondan bağımsız olarak yaptığım zürafanın içine batırıyorum. Geçirdim. Buradaki ipliği üzerinden atıyorum. İğnenin dibindeki ipliği de üzerinden pardon bir kere geçiriyorum. Ne tarafa gitmek istiyorsanız, mesela şu tarafa gideceksiniz, farklı bir model yapacağınız zaman e, bu tarafa gideceğiniz zaman bu tarafa doğru çevireceksiniz ama ben ortasına gitmek istiyorum. O yüzden ortasından düğüm yapıyorum. Şimdi bu şekilde oldu. Tekrar zürafamın içine batırıyorum. Bu ipliğim yine böyle üzerinde kalıyor. İğnenin üzerinde olacak her zaman dediğim gibi. Şu elinizle tutabilirsiniz. İğnenin dibindeki iplik de iğnemden bir kere götürüyorum. Büyüklüğünü elinizle zaman içerisinde zaten eliniz alışacak. Ayarlayacaksınız. Şu şekilde son kez düğüm yapmadan önce de şöyle düzeltin ki güzel dursun. Şu şekilde. Bir tane pırpır diyorlar bazıları da buna. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine tekrar batırıyorum üzerine çıkmak için. Aynı yaptığım tekniği tekrar yapıyorum. İğnemi üzerinden atıyorum ve dibindeki ipliği de üzerinden bir kere doluyorum. İki kere dolayınca çok kaba duruyor burada. Şu şekilde oldu. Tekrar batırıyorum. Aynı şekilde. Yine ipliğim iğnenin üzerinde olacak. Bir kere döndürüyorum. Şunu elinizi sabitleyin. Şu şekilde boyutunu ayarlayacaksınız. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Şu şekilde oluyor. Devam edip bir kere daha göstereceğim. Zürafamızı biliyorsunuz zaten. İplik yine üzerinde olacak.
Çıktı. Şimdi tekrardan göstereyim. Bir tane daha zürafa yanından batırıyoruz. İplik her zaman üzerinde olacak. Dibindeki ipliği de bir kere doladığım zaman iki kere de dolayabilirsiniz. Şimdi ipliğim burada duracak. Zürafamın dibinden batırıyorum. Ve ip, iğne ipliği üzerinden attım. Dibindeki ipliği de şu şekilde bir kere doladım. Ortadan çıkmak istiyorum. O yüzden ortaya geliyorum. Şu şekilde oldu. Sonra zürafamı yine içine batırıyorum. Bir tane pırpır yapacağım. İpliğim yine üzerinde olacak. Ve dibindeki ipliğim yine üzerinden bir kere doluyorum. Bir tane pırpır yapacağım. Boyutunu kendi elinizle her zaman şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle iğne, ipliğini iğnenize de ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Bu biraz küçük oldu. Şöyle sıkıyorsunuz. Sonra pırpırın dibine batıyorum. Altta kalan ipliğimi üzerinden, iğnenin dibindeki ipimi de üstünden atıyorum. Bir kere doluyorum. Tepesine çıkıyorum. Aslında aynı teknik. Hep zürafamın içine tekrar batıyorum ve bu iplik yine üzerinde oluyor iğnenin. Dibindeki de iplik de üzerinden doluyorum. Şu elimle de sabitlemem gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle iğnenize de düzeltebilirsiniz düzgün durması için. Şu şekilde. Sinek kanadımız hazır.